Su gibi akıp geçti de zaman. Hiçbir an yaşamadım seni kucağıma aldığım anki mutluluğu. Bana huzur, bana mutluluk, bana sorumluluk verdin. Çalıştım, çok çalıştım. Sana mutlu bir yuva, sana güvenli bir yaşam, sana sağlıklı bir ömür, sana aydınlık bir gelecek sunabilmek için çalıştım. Seni sevdim, seni korudum, her anında yanında oldum. Baba olunca anladım. Babalık, karşılıksız sevmek, hoşgörüyle yaklaşmak, sevgiyle sarılmak, sabırla beklemek, gücüyle evladına güç vermektir. Unutma evlat, seni ne kadar sevdiğimi baba olunca anlarsın.